Onun için ne ifade ediyorsun? Hadi bakalım, sadece takipçilerime niyet alıyorum ve bu videoya denk gelen siz sevgili dostlara niyet alıyorum. Takip etmeyi lütfen unutmayın. Evet, ne ifade ediyorsun? Hayal kırıklığı, yıkıntı. Evet arkadaşlar, onda çok büyük bir hayal kırıklığı yaşatmış olabilirsiniz. Burada çok büyük bir yıkıntı, burada ani ve beklenmedik bir yıkıntı yaşanmış ama bu üçüncü kişilerle ilgili olmuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu iş hayatınız olabilir, bu arkadaş ortamınız olabilir. Birileri aranızda yıkımınıza sebep olmuş bir şeyler söylemiş olabilir. Gerçekten onun için bir hayal kırıklığı var, üzüntü var ve yıkıntı var arkadaşlar. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, yanlış bir şey mi oldu? Aranıza giren üçüncü kişiler bu ilişkiyi mi yıktı? Belki sizin çevrenizden, belki senin arkadaşın yaptı bunu. Ama burada ya da sosyal medya ile ilgili bir güvensizlik yaşamış olabilirsiniz. Şimdi aklıma geldi ama burada bir hayal kırıklığı var arkadaşlar. Yani sen de kendine özel bir açılım istiyorsan DM'den bana ulaşman yeterli.